Uzayda mutlak sessizlik olduğunu söylerler ama bu kocaman bir yalan. Jüpiter'in manyetik alanı o kadar korkunç bir güce sahip ki NASA'nın Voyager ve Juno araçları gezegene yaklaştığında bu elektromanyetik dalgaları kaydetti. Bu duyacağınız şey rüzgar değil, gezegenin atmosferine çarpan güneş parçacıklarının attığı çığlıklar. Bilim insanları bile bu sesi ilk duyduklarında cehennemin kapıları açılmış gibi dediler. Şimdi gözlerini kapat, kulaklığını tak ve derin bir nefes al. Çünkü insanoğlunun kaydettiği en rahatsız edici frekansı duymak üzeresin. Hazırsan işte Jüpiter'in gerçek sesi. Bu ses bu gece rüyalarına girecek. Cesaretin varsa arkadaşına gönder, o da bu kabusu yaşasın.